Soğan var. Sarı var, bir nane var. Birer ikişer kaldı da.
Bugün yapacağım yemeklerde yaprak sarması var, nohutlu tarhana çorbası, bir de çay saati için kek var, sade kek. Birebir ölçü yapacağım. Böyle mikser olsaydı tabii daha kolay olurdu ama bu çırpıcı da iki telli olduğu için bayağı kolaylık sağlıyor. Öğle yemeği 12'de ve sarma pişti.
Roka, tere. Bu kıvırcık teredir. Bu kuzu kulağı ekşi.